Herkese iyi geceler, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Karadeniz devindeki son gelişmeleri dilimin döndüğünce sizlerle paylaşmak istiyorum. Aslında resmen başlayan transfer döneminde Trabzonspor'un ilk etapta alacağı 3 futbolcunun mevkileri stoper, merkez orta saha ve kanat forvet. Bu futbolcular için girişimler devam ediyor. Özellikle kanat forvet için Trabzonspor'a rakip çıkması sonrası Bordo Mavililer bir teklif daha sunacak ısrarla listenin bir numarasında olan futbolcu için. Yine Eren Elmalı'nın Galatasaray'a transferine bağlı olarak bir sol bek takviyesi gündemde ve bunun için de A Bola gazetesi Onyemaechi ile ilgili bir iddia ortaya attı. Bu haberlerle videomuza ayrıntılarını vereceğiz. Ancak öncelikle Simon Banza ile başlayalım. Trabzonspor'da Simon Banza kasırgası esiyor deyim yerindeyse. 28 yaşındaki Kongolu forvet kariyerinin en iyi başlangıcına imza attı. Aslında Simon Banza'nın gelmesi de Trabzonspor'da geçtiğimiz sezon fırtınalar koparan Onuachu'yla birebir aynı. Hatırlayalım, Petkovic için çok uzun zamanlar uğraşan fakat bu transferi gerçekleştiremeyince de son dakikada Paul Onuachu'yu renklerine bağlayan Trabzonspor geçtiğimiz yazda aynı kaderi yaşadı. Bu kez Paul Onuachu'nun bonservisi için Southampton'la pazarlığa tutuştu. Yine olmadı. Bu kez de son dakikada Simon Banza kiralık olarak 2 milyon euroya renklere bağlandı. Futbolcu geldikten sonra iyi başlamasa da ancak son haftalarda kasırga gibi esmeye başladı. Mevcut piyasa değeri 15-16 milyon euro civarında olan Simon Banza Trabzonspor'da önceki forvetleri de sollamayı başardı. Hatırlayalım, bir dönem Trabzonspor'da fırtınalar koparan, Türkiye Ligi'ni sallayan 2019-20 sezonunda 15 maçta 10 gol kaydeden Sörloth 0.67 ortalamada kalmıştı. Simon Banza bu sezon çıktığı 15 lig maçında 12 gole imza atarak 0.8 ortalamaya ulaştı. Yani Simon Banza, Sörloth, Cornelius, Onuachu gibi futbolcuları geride bıraktı. Cornelius'e geldiğimizde 2021-22 sezonunda 15 maçta 6 golle 0.4 ortalamada kalırken Paul Onuachu geçtiğimiz sezon 15 maçta 9 golle 0.6 ortalamada kalmıştı. Yani Simon Banza kalitesini göstermeye başladı. Aslında Trabzonspor'un forvet, yani Simon Banza'nın ücretine bağlı olarak belki bir transfer teklifi yapma ihtimali olabilir Simon Banza için. Ancak tabii geçtiğimiz sezon Paul Onuachu da çok kalmak istemesine rağmen şartlar uyuşmadığı için alınamamıştı. Simon Banza da aynı kaderi yaşayabilir. Pahalı bir isimden bahsediyoruz. Bu nedenle Trabzonspor'un Simon Banza'nın bonservisini alma durumu mevcut piyasa koşullarına göre imkansız gibi gözüküyor.
Son zamanlarda Maxi Gomez hariç forvette attığını tam 12'den vuran Bordo Mavililer bir kez daha bu süreci yaşıyor. Aslında geçtiğimiz sezon toplamda Onuachu 17 gol atmıştı. Yani Simon Banza'nın ligde 12, kupada da bir golü var. Yani 13 gole ulaşmış bir futbolcu. Neredeyse her maç direkt skoru etki eden, Trabzonspor'un gol yükünü çeken bir isim, ancak alınması mümkün gözükmüyor şimdilik. Gelelim Trabzonspor'un Malheiro ismine. Gerçekten de Malheiro Boavista'dan transfer edildi. Yine 2 milyon euroya renklere bağlanan 23 yaşındaki Portekizli sağ bek. O da kariyerinde büyük bir patlama yaşıyor şu anda. Uğurcan Çakır'dan sonra en fazla forma giyen olan, yeni transferler içerisinde de bir numara olan Malheiro, Trabzonspor'un tam anlamıyla vazgeçilmez bir ismi haline gelmiş durumda. Aslında tam anlamıyla klasik bir savunmacı değil, forvete katkı sağlıyor. Antalya maçında hat-trick yaptı. Bodrum FK karşılaşmasında bir gole imza atmıştı. 2 de asisti var. Yani tam anlamıyla modern bir futbolcudan bahsediyoruz. Scout ekibinin tavsiyesiyle alınmıştı Malheiro. Bu tip futbolcuların Trabzonspor'a, yine keza Batista Mendy'yi de bu kategoriye koyabiliriz, kazandırılması gerekiyor. Benfica'ya transferi söz konusu. Kendisi de A Bola gazetesine yaptığı açıklamada önünde her zaman fırsatlar çıkacağını, şu anda Trabzonspor'da son derece mutlu olduğunu, Bordo Mavili takıma odaklandığını belirtti. Kendisi de hücumu seven bir bek olmasıyla da öne çıktı ki Trabzonspor tarihinde hat-trick yapan ilk bek olarak adını tarihe yazdırmıştı Malheiro. Gelelim Zubkov ismine. Trabzonspor'un kanat forvetteki bir numaralı adayı. Aslında Trabzonspor Shakhtar Donetsk'te forma giyen 28 yaşındaki futbolcu için dördüncü teklifini sunmak üzere. İlk teklif 3 milyon euroydu, kabul edilmemişti. Daha sonra bonuslarla 4'e çıkarılan teklif yine reddedildi ve ardından 4 milyon direkt ve 500 bin euroluk bonus eklendi bunun yanına. Ancak Trabzonspor'a yeni bir rakip çıktı. Zubkov'u MLS ekibi San Diego'da istiyor. Hatta Ukraynalı futbolcu San Diego'nun bazı paylaşımlarını sosyal medyadan beğenmesiyle dikkat çekiyor. Şu anda Antalya'da kampta Shakhtar'la beraber ve en önemlisi bu transfer gelişmeleri sonrası Shakhtar Donetsk'in son iki idmanına katılmadığı Zubkov ismi. Alexander Zubkov önemli bir karakter. Trabzonspor'da teknik direktör Şenol Güneş'in istediği, tam anlamıyla istediği, beklentilerini karşılayacak bir futbolcudan bahsediyoruz. Asıl mevkisi sağ bek olsa da sol kanatta ve 10 numarada ve hatta görev verilmesi halinde forvette dahi başarılı bir şekilde görev yapabilen bir isimden bahsediyoruz. Mevcut piyasa değeri 8 milyon euro. Shakhtar'ın son Görüşmede Trabzonspor'dan 6 milyon euro talep ettiğini de biliyoruz. Yani her takıma lazım olan, Şenol Güneş'in istediği bütün özellikleri taşıyan Joker isim için Trabzonspor tabii ki San Diego devreye girdikten sonra yeni bir teklif hazırlığına başladı. Bu teklifin 5 milyon euro civarlarına çıkarılmasını bekliyoruz. Çünkü San Diego'nun paylaşımlarını beğenmesi Zubkov'un bu takıma da mail etmesi anlamına gelebilir. Bu nedenle Trabzonspor kesinlikle Zubkov'u elden kaçırmak istemiyor. Ukraynalı Yıldız aslında Trabzonspor'un teklifini kısmen kabul etmiş durumda. Takımların anlaşmasını bekliyor. Ancak tabii ki Zubkov gibi bir isme başka taliplerin çıkması da Trabzonspor sürpriz olmaz. Ancak Trabzonspor'un işini zorlaştırabilir. Bu nedenle Bordo Maviller yeni bir teklifle Ukrayna temsilcisinin kapısını çalmaya hazırlanıyor. Zubkov önemli bir karakter dedik. Trabzonspor'da kanat forvet için aranan özelliklere sahip dedik. Bir istikrarı var, kolay sakatlanmayan bir isim dedik. Ukrayna milli takımında forma giyiyor 1.82 boyundaki futbolcu. Bu sezonda 12 maçta 5 gol atıp 5 de asist yaparak 10 gole direkt katkı sağlayan bir isimden bahsediyoruz. San Diego'nun devreye girmesi Trabzonspor'un daha da hızlı davranmasını sağlayabilir. Zaten sağlamalı da eğer istiyorsa bu futbolcuyu, ki çok istediğini biliyoruz, listesinin bir numarasında. Sağ kanatta, sol kanatta, 10 numarada ve forvette görev yapabiliyor. Tam bir hücum jokeri. Shakhtar ile sözleşmesi 2027 yılında sona erecek. Mevcut piyasa değeri 8 milyon euro. 12 maçta 5 gol 5 asiste ulaşmış durumda Ukrayna Premier Ligi'nde bu sezon ve 250 maçta toplam kariyerinde 250 maçta 54 gol atıp 56 da asistle 110 gole direkt katkı sağlayan bir futbolcu ve 28 yaşında. Trabzonspor'un gelecek planlamasında önümüzdeki sezonun iskelet kadrosunda banko düşünülen isimlerden birisi. Bu nedenle son derece ısrarlı davranıyor Trabzonspor ve bu transferi gerçekleştirmek istiyor. Yakın bir zamanda yeni bir teklifle Shakhtar'ın kapısını çalması ve bu transferi bitirmesini bekliyoruz artık Bordo Mavililerin. Gelelim Trabzonspor'un ikinci hedefinde aslında Onyemaechi ismi öne çıkıyor. Bu arada Trabzonspor'un talip olduğu, görüşme yaptığı Andreasson Anderlecht'e gitti. Bunu hatırlatalım. Yine Santos Atletico Mineiro'ya 7 milyon euroya transfer oldu. Lyon başkanının Trabzonspor'da kastederek yaptığı yani saçma sapan tekliflerle karşımıza geldi Türk takımları ve buradan defolup gitmelerini söyledik. Açıklaması son derece saygısızdı. Tabii ki Lyon'un maddi olarak zor durumda kalmasını fırsata çevirmek istiyor her takım. Bu da gayet normal ancak bir başkana yakışmayacak sözler sarf etti. Zaten Andreasson da Trabzonspor'un istediği stoperde Anderlecht'e gitmiş durumda. Burada tabii Trabzonspor'un sol bekteki durumu biraz karışık. Eren Elmalı'nın Galatasaray'la anlaşması Trabzonspor'un da aslında Galatasaray'a evet demesi sonrası, Şenol Güneş'in Antalya maçı sonrası Galatasaray'ı eleştiren, ima eden konuşmalarıyla Eren Elmalı'nın durumu sürüncemede kalmış gibi gözüküyor. Hatta Galatasaray'ın Eren'le görüşmesi sonrası Trabzonspor'un 3,5 milyon euroyu bir taksit, yani peşin olarak istediği ve bu nedenle görüşmelerin tıkandığı belirtiliyor. Normalde 3 taksit halinde ödemesi söz konusuydu. Ancak Eren'le Galatasaray'ın habersizce görüşmesi şartları değiştirmiş gibi durumda. Bordo Mavileri biraz kızdırmış durumda. Bu nedenle bu transfere bağlı olarak Onyemaechi da beklemeye alındı. Onyemaechi Malheiro, övgüler yağdırdığımız Malheiro'nun takım arkadaşı 25 yaşında Nijeryalı ve A Bola gazetesi Trabzonspor'un Onyemaechi için 3 milyon euro ile Boavista'nın kapısını çaldığını belirten bir habere imza attı. Ancak eğer Eren Elmalı takımda kalacaksa Trabzonspor için bir sol bek transferi mevzu bahis olmayacaktır. Eren'in durumuna bağlı olarak Trabzonspor bu transferi gerçekleştirebilir diyelim. Ancak Zubkov ismi kesinlikle ciddi. Bu nedenle Zubkov'da yeni bir güncelleme, yeni bir teklif sunacak Bordo Mavili takım. Önümüzdeki sezonun iskelet kadrosuna yer alacak. Yine Batista Mendy Fransa'yı salladı. Şenol Güneş geldikten sonra gerçek mevkisi olan ön libero'ya orta sahaya dönen Fransız futbolcu İspanya'da L'Equipe gazetesinin ilk 11'inde seçildi. Antalya Spor maçında asist yapmıştı. 8.2 reytinge ulaşmıştı. Yani artık Fransa milli takımı içinde düşünülebilecek bir futbolcu. 3 hava topuna çıkmış, %90 pas isabetiyle oynamış bir isimdi. Fransa'da da dikkat çekmeye başladı bu futbolcu. Videomuzu sabırla sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve yorumlarınızı videoların altına yazmayı ihmal etmeyin. Yeni videolarla görüşmek üzere. Herkese bir kez daha iyi geceler diliyorum.